Muhasebe derslerinde konumuz maliyet hesapları ile gelir tablosu hesapları arasındaki ilişki. Maliyet hesapları daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi giderlerin takip edildiği ayrıntılı bir şekilde çeşitlerine göre ve yerlerine göre takip edildiği hesaplardır. Gelir tablosu hesapları ise hem gelir hesaplarından oluşur hem de gider hesaplarından oluşur. Dönem içerisinde arkadaşlar gelir hesaplarının gelir elde ettiğimiz zaman gelir hesaplarını kullanırız. Gider yaptığımız zaman da bazı gider hesaplarını kullanırız. Fakat genellikle giderleri daha ayrıntılı bir şekilde izleyebilmek için maliyet hesaplarını kullanırız. Giderleri, giderler için. Şimdi maliyet hesapları bir hatırlayalım. Mal ve hizmetlerin planlanan biçim ve niteliğe getirilebilmesi için yapılan giderlerin toplandığı ve maliyet unsurlarına dönüştürülerek izlendiği hesaplardır. Ben daha ayrıntılı e, hesap bazında daha detaylı bir, özellikle üretim işletmeleri, büyük işletmeler, e, üretim yapan işletmeler, sadece ticaret yapmayan, üretim yapan işletmeler zaten mutlaka maliyet hesaplarını çok ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar kullanmakta. Yani bu maliyet muhasebesi daha önce de dediğim gibi ayrı bir dal aslında genel muhasebenin dışında. Ama biz şu anda genel muhasebenin içinde anlattığımız için çok fazla detaya girmeyeceğiz. Ama her işletme e, maliyet hesaplarını e, az da olsa kullanır. Bunun nedeni de giderlerini daha iyi takip edebilmek için. Bunu birazdan örneklerle e, açıklamaya çalışacağım. Şimdi işletme yıl içerisinde elde ettiği gelirleri altı ile başlayan gelir hesaplarını alacağına kayıt eder. Veya bazı altı ile başlayan hesapların, gider hesaplarının gider yaptığında altı ile başlayan gider hesaplarının borcuna kaydeder. Giderleri de bir de yedi ile başlayan gider hesaplarının yani maliyet hesaplarının borcuna yazılır. Yani yedi ile başlayan bütün hesapların arkadaşlar e, borcuna kayıt edilir ilk kayıtlar. Çünkü hepsi gider hesabıdır. Dönem sonlarında ise bu yedi ile başlayan hesaplar bildiğiniz gibi bilançoya veya gelir tablosuna yazılamaz. Çünkü gelir tablosu hesapları altı ile başlar. Bu, bu giderleri de ben gelir tablosunda gösterebilmem için yedi ile başlayan hesapları dönem içinde kullansam dahi dönem sonunda bu hesapları mutlaka altı ile başlayan yani gelir tablosu hesaplarına aktarmam gerekir, yansıtmam gerekir. Dolayısıyla yaptığım bu giderler gelir tablosunda yer alsın ve kar zararım doğru hesaplansın. Bu denen, bu nedenle aralarında bir ilişki vardır. Ee, devam edelim. İşletmeler giderlerin dönem içerisinde yedi ile başlayan ilgili maliyet hesaplarında takip ederler ve dönem sonlarında altı ile başlayan gelir tablosu hesaplarına yansıtma hesapları aracılığıyla, aracılığıyla devrederler. Gelir tablosu hesapları ile maliyet hesapları arasında bir ilişki vardır. Şimdi bunu örnekle bir açıklayalım. Örneğin yedi yüz altmış pazarlama satış dağıtım giderleri hesabı bir maliyet hesabı. Fakat gelir tablosunda da altı yüz otuz bir pazarlama satış dağıtım giderleri diye bir hesap var. Bu da bir gider hesabı.
Şimdi dönem içerisinde ben yedi yüz altmışı kullanıyorum. Dönem sonunda altı yüz otuz bire aktarıyorum. Peki devamlı öğrencilerimizin sorduğu bir soru. Neden direkt altı yüz otuz biri kullanmıyoruz da yedi yüz altmışı kullanıyoruz? Çünkü arkadaşlar bir önceki videoda hatırlarsanız gider çeşitleri ve gider yerleri diye bir şey anlatmıştım. Gider yani yedi yüz altmışın altında çok gider çeşitleri ve gider yerlerine bunu ayırt ederek bu pazarlama satışın hangi gider yerine, yani, e, şirketin, işletmenin hangi bölümüne yapıldığını veya, e, hangi çeşidine yapıldığını çok detaylı bir şekilde takip edebilirim. Ben yedili hesapları kullanırsam yedi A seçeneğinde. Ve bunları düzgün bir şekilde burada benim gider çeşitlerine, gider yerlerine göre takip edebilmem için ben sadece giderleri yedi ile başlayan hesaplarda takip edeyim. Çeşitlerine göre, yerlerine göre bunları ayırayım, düzenleyeyim, giderlerimi tam net olarak bileyim. Dönem sonunda da ilgili bunları toptan toplayarak bir seferde ilgili altılı hesabı aktarırım ve gelir tablosuna yazmış olurum. Mantık kısaca bu. Daha detaylı bir şekilde arkadaşlar giderlerimizi takip etmek için işletmenin, e, yaptığı, e, hangi departmanda, yani yönetim bölümünde mi, üretim bölümünde mi, satış bölümünde mi, pazarlama bölümünde mi, e, araştırma geliştirme bölümünde mi gider yaptığını takip edebilmek için maliyet hesaplarını kullanıyorum. Bunu da dediğim gibi yedi yüz altmışı kullanacağız. Alt hesapları falan detaylanacak. Bunun çok detayına inmiyorum dediğim gibi genel muhasebede. Ama dönem sonlarında kullandığım zaman da yedi yüz altmışı ben altı yüz otuz bire devredeceğim. Bunda da yansıtma işlemi kullanacağım. Örneğin yedi yüz yetmiş diye bir hesap var. Genel yönetim giderleri, ama altı yüz otuz iki genel yönetim giderleri hesabı da var. İkisi de gider hesabı. Ama yine üsttekindeki gibi yedi yüz altmıştaki gibi ben genel yönetim giderlerinin çok detaylı bir şekilde, özellikle büyük işletmeler giderlerin tam net olarak detaylı bir şekilde görmek istiyorsa yedi yüz yetmişi kullanır. Bunları çeşitlerine göre, yerlerine göre ayırır ve dönem sonunda altı yüz otuz ikiye aktarır. Böylece gelir tablosunda bu genel yönetim giderlerini de göstermiş olur. Bir örnek verecek olursak yedi yüz yetmiş genel, genel yönetim giderleri hesabı arkadaşlar devamlı borca kaydedilir. Ee, ben genel olarak burada hesapların işleyişinden de bahsetmiş olalım. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri veya diğer maliyet hesapları her zaman borca kaydedilir. Yansıtılacağı zaman da yedi yüz yetmiş bir genel yönetim giderleri yansıtma hesabına, yansıtma hesaplı, hesabı ile, e, yansıtılır.
Daha sonra arkadaşlar yedi yüz yetmiş birden de altı yüz otuz iki genel yönetim giderleri hesabına devredilir. Yani yedi yüz yetmişten yedi yüz yetmiş bire, yedi yüz yetmiş birden de altı yüz otuz ikiye yansıtılır. Zaten bu altı yüz otuz iki artık bir, e, gelir tablosu hesabıdır. Buradan da ilgili altı yüz doksan yani altmış dokuz grubuna kar veya zararı bulacağımız bir gruba aktararak, e, kar veya zararı bu gider hesabını genel yönetim giderlerinde dahil o-, etmiş olurum giderime. Bu altı yüz altılı hesaplarda, gelir tablosu hesaplarında bunları ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık zaten. Mantığımız bu olacak. Yani yedi yüz yetmişi kullanacağım ve dönem sonlarında yedi yüz yetmiş bir ile yansıtacağım. Oradan da ilgili hesaba, gelir tablosu hesabına, zaten dikkat edin isimleri aynı. Genel, genel yönetim giderleri, bu da genel yönetim giderleri. Aynı hesapla isme aktarıp böylece gelir tablosunda bu hesabın da buradaki tutarların da yazılmasını sağlayacağım.